Ah, hoş geldin.
Vallahi ne desen haklısın. İşlerim anca bitti. Aa, Burhan Bey değil mi? Adım Sevinç. Burada olduğunuzu bilseydim eşimi de çağırırdım. Esma sizden o kadar çok bahsetti ki tanışmanızı çok isterdim. Ben çok acıktım. Bir şeyler yiyelim mi?
Tabii. Burhan? Sen ne yapıyorsun burada? Sergiye gitmeyecek miydin?
Gidecektim de önce bir şeyler yiyeyim dedim. Sonra da seni burada görünce.
Ne tesadüf değil mi?
Gerçekten çok büyük tesadüf.
Esma'cığım bu akşam Ayla ile buluşmayacak mıydın?
Evet ama Ayla'nın son dakika bir işi çıktı. Gelemedi. Ben de hazırlanmış bulundum. Sevinci arayayım dedim.
Zaten ben de o yüzden geciktim. Yoksa bilseydim işlerimi ayarlardım. Bilirsin bekletmeyi hiç sevmem.
Bilmez miyim? Cihan,
Nasıl geçti yemek? Anlaşabildiniz mi Sevinç'le?
senden korkulur vallahi. Nasıl ayarladın bunu? Yani sen Burhan'ı nereden gördün?
Bizim işimiz bu. Her durumdan haberdar olmak, tufaya düşmemek. Ayrıca biz sevdiğimizi arada bırakacak kadar kansız değiliz. Her durumda koruyup kollamasını biliriz.
Yani var ya bir an öleceğim zannettim. Yani Burhan oradayken ya sen de içeri girseydin? Ay aman Allah'ım. Düşüncesi bile korkunç.
O zaman düşünmeyelim. Hadi gel. Bu gece heba olmasın.
Ne? Delirdin mi sen? Bana bu kadar adrenalin bu akşam için yeterli. Yani yeter artar bile hatta.
Ama ben seni çok özledim. Bak çok şey kaçırıyorsun, söyleyeyim.
Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun? Burhan bütün gece bizimle beraberdi. Ve şu anda da arkamdaki arabada beni takip ediyor. Yani bu gece olmaz.
Demek bu gece de kendinden mahrum bırakacaksın beni.
Sen özlemeye devam et. Nasıl olsa sonra acısını çıkartırız. Tamam mı?
Bir bayram sabahıydı. Aklımın yeni yeni erdiği zamanlardı. Evimiz misafirle, el öpmeye gelenlerle doldu taştı. Bütün gün evde adım atacak yer kalmamıştı. Tanımadığım onca insan. Kendi köyümüzden, civar köylerden, hatta etraftaki illerin köylerinden bile gelenler vardı. Büyük küçük herkes babama teşekkür etmek için sıraya girmişti. Ben olanları bir yerde oturmuş izliyordum. Daha sonra öğrendim ki hepsi de fakir insanlar. O kış ve bahar o kadar çok kar yağmıştı ki ekinlere don vurmuş, hiçbirinin geçinmeyi bırak, ekmek yapacak unları dahi kalmamıştı. Babam da kendi imkanlarıyla, topladığı yardımlarla ihtiyacı olan herkese yiyecek yakacak sağlamıştı. İşte bu yüzden bunca insan bizim evimize ziyarete gelmişti.
Boran, bunlar çok güzel ama bunlar ağalığın, aşiretin töreleri değil ki. Anadolu insanın yapısında var. Onlar ne kadar fakir olurlarsa olsun yemeklerini komşularıyla paylaşan insanlar. Ben bunlara karşı değilim ki. Niye olayım? Ben çağ dışı, insanı, kadınları saymayan törelere karşıyım.
Sıla, bizim can yakan törelerimiz olduğu gibi can veren törelerimiz de vardır. Ben de biliyorum hatalarımızı. Ama bırak bunu ben kendi yöntemlerimle çözeyim.
Sen herkesi kendin gibi sanıyorsun. Güzellikle anlatabileceğini düşünmen senin umudun. Biliyorum, bir şeyleri değiştirmek kolay değil. Ama bazı şeyleri zamana yayarak yapmak daha büyük acılar verir. Kangren olan kolun tedavisi kesip atmaktır Boran. Edip Bey, yatırımlarımıza kaldığımız yerden devam etmenizi istiyorum. Yalnızca durumu biraz hızlandıralım. Fabrikanın en geç bir aya kadar faaliyete geçmesini istiyorum. Zeytinyağı fabrikasının yatırımı için Çelikerlerle irtibata geçin. Uygun bir ödeme planıyla makinelerin alımı yapılsın. Bu arada Mardin'deki toprak alımına hız verilsin lütfen. Gerekiyorsa değerin üzerine fiyat teklif edin.
Sıla Hanım, bunun yatırım planlarımız için doğru bir hareket olmadığını düşünüyorum.
Size daha önce de söylemiştim Edip Bey. Kararlarımı sorgulamayın. Sadece yerine getirin.
Peki Sıla Hanım.